Herkese iyi geceler diliyorum. Yeni bir canlı yayınla karşınızdayım. Bu gece sizlerle hem dertleşeceğiz hem de umutların ufak ufak kaybedildiği bir ortamda, yani 4 puan fark olmasına rağmen Galatasaraylıların takımlarına güvenini biraz yitirmeye başladığı anlarda, şimdi Yağız'ı ben LGS'ye hazırlıyorum ya, evde sürekli koçluk yapıyorum. Hem bir taraftan ona, bir taraftan da işte bu yayınlara yetişmeye çalışıyorum. Ona ara sıra motive edici böyle videolar falan izletip veya kendim en azından abisiyle de bu deneyimi yaşadığım için motive edici bazı konuşmalar yapsam da tabii bir kulağından giriyor genelde, diğerinden çıkıyor veya dinlemek istemiyor. Ama insanın tecrübeli olduğu bir alanda, yani dün bahsettiğim yayında işte 22 yıl Galatasaray muhabirliği yaptım. 11 kez şampiyonluk görmek nasip oldu. Yani bir muhabirin hayatında yaşayabileceği çok az sayıda bir durum bu. Daha önceki Galatasaray muhabirlerine de baktığınızda, şimdiki Galatasaray muhabirlerine de şöyle bir baktığınızda bu sayıya ulaşan çok az kişiyi görürsünüz ki uzun yıllar bu işin içinde olan biri olarak kendi tecrübelerimden, naçizane gördüklerimden veya yaşadıklarımdan size Galatasaray'ın bu kalan haftalarda nasıl şampiyon olabileceğini anlatmaya çalışacağım. Ses yok demiş bir arkadaşımız yayında. Acaba sadece arkadaşımızda mı yok yoksa hiç kimsede mi yok? Bana bir yazarsanız, şu anda sesi de sonuna kadar açtım. Ses var. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi tabii dün geceden beri elde hesap, kitap, defter, kalem, ben yine başladım böyle klasik çalışmalara. Anlatacağım birazdan. Dün akşam saatlerinde ben de çok umutsuzdum. Yani ben de bu havaya ister istemez girdim ve özellikle takımın son aylarda oynadığı oyun, daha doğrusu oynayamadığı oyun, performans düşüklükleri, Okan Buruk'un müthiş formsuzluğu bana göre son haftalarda beni de açıkçası bayağı bir ürkütüyordu. Bu arkamda hani hep beyaz tahta son haftalarda görmeye alıştığınız, hatta bazen devre arasında bile koyduğum o beyaz tahtayı, şampiyonluğun habercisi olan, kimilerinize göre o uğurlu tahtayı bana sık sık soruyordunuz. Ben de bunu koymamamın nedenini Galatasaray'ın bu önde olmasına rağmen pek de gelecek vaat etmeyen oyununa bağlıyordum ve bu yüzden sizlerle bu tahtayı bu kez paylaşamadığımı belirtmiştim. Şimdi dün geceden beri düşünüyorum. Bugün de tabii bazı Galatasaraylıların tweetlerine de denk geldim. Onlardan da bir iki kişi bu hesabı yapmıştı. Ben de dün gece çünkü o formülü kafamda bu maçları oynayarak, yani kalan haftaları oynayarak yaptığım hesaplara göre, ince hesaplara göre bir çıkış yolu buldum.
O çıkış yolunu size anlatacağım. Artı bu çıkış yolunu bulmama rağmen bunu bozabilecek veya destekleyebilecek idari anlamda alınması gereken tedbirleri ve önlemleri de sıralayacağım. Yani bir taraftan size fikstüre bakıp, kalan maçlara bakıp neden umudumuzu korumalıyızı anlatırken diğer taraftan bunu yapabiliriz ama bunların da olması lazım diyerek bazı yine tecrübelerime dayanarak naçizane bazı şeyler anlatacağım. O yüzden iki yönlü bir yayın olacak. Bir yandan taraftarlara bu işin olabileceğini en ince ayrıntısına kadar anlatırken diğer taraftan da yönetime ve Galatasaray'ı temsil eden insanlara hangi konularda dikkat etmeleri gerektiğini, yani çözümü de aslında hep bana diyorsunuz ya bazılarınız eleştiriyorsun, eleştiriyorsun da çözüm ne? Çözümü de anlatacağım. Öyle kenetlenin, menetlenin falan filan öyle şeyler anlatmayacağım, merak etmeyin. Bunlar çünkü zaten sizlerin yaptığınız şeyler. Yani siz mi çıkıp oynayacaksınız sonuçta? Bir takım var, bir takımın hocası var, bir idare heyeti var. O takımı yönetmesi gereken insanlar var ve şu anda yapılmayanlar var. Yani siz istediğiniz kadar kenetlenin, bunlar yapılmadığı sürece bir şey olmaz. O yüzden biraz daha gerçekçi bir yayın olacak. Beni değer verip dinleyenlere şimdiden teşekkürler. Şimdi elimde tabii dün akşamdan beri oynuyorum işte maçlar. Tabii burada rakibi sadece Fenerbahçe olarak alıyoruz. Çünkü aradaki puan farkı açılmış ve iki takım şu anda şampiyonluğa doğru gidiyor. Galatasaray'ın 8 puan farktan 4 puana bu farkı indirmiş olması kendi hatalarıyla tabii ki affedilir gibi değil. Yani dün bu konuda bazı eleştirilerimi yine Okan Buruk'a sıraladım. Şimdi aynı eleştirilere tekrar girip de sizi boğmayacağım. Çünkü sadece Okan Buruk değil, yönetimin de inanılmaz hataları olduğu için bu süreçte transfer döneminde özellikle işte yani en basit aklıma gelen şu Skriniar'ı biz alıyorduk. Adamlar aldı, getirdi, uçağa bindirdi. Siz gittiniz Cuesta'yı aldınız ve şu anda durum bu. En basit örnek. Nelson elinizdeydi, yolladınız, getirdiğiniz adam. Ya bunları sıralayabiliriz. Sabaha kadar bunları anlatabiliriz. Cızırtı geliyor sesle. Ne yapabilirim arkadaşlar şu an? Bilmiyorum ne yapabileceğimi. Yayını da tekrar açıp kapatmak istemiyorum. O yüzden bir daha bir bakalım ne yapabiliriz diye bir düşüneyim. Bazı arkadaşlar da iyi diyor. Tekrar bak, bir tam karar verin, değiştirme demişler. Peki. Şimdi arkadaşlar, hep ben psikolojiden bahsediyorum. Futbolda günlük performansların etkisinden bahsediyorum. O yüzden teknik, taktik, analize girmeden size yine bu psikolojinin özellikle bu kalan 11 maçında Galatasaray'ın ne kadar önemli olduğunu ve size şampiyonluğu getirebileceğini anlatacağım. Burada tabii psikolojiyi iki yönlü düşünmek lazım. Şimdi mesela ne hissediyorsunuz?
4 puan önde olmanıza rağmen size bunu olmayacağını veya olamayacağını veya karalar bağlamanıza neden olan sebep sadece ve sadece takımın kötü oyunu değil. Takımın kötü oyununu değiştirebilecek faktörler olsa bile sizin moralinizi bozan bazı etkenler veya başka şeyler de var. Fenerbahçe'nin medyada özellikle büyük algı operasyonlarıyla güçlenmesi veya güçlü gözükmesi. Karşı tarafta yine moralinizi bozan söylemlerin sürekli dillendirilmesi, buna karşılık sizin cephede savaşacak eleman bulamamanız, göğüs göğüse çarpışacak bir yöneticinin olmayışı, hocanızın aklının karıştırılması ki bunu burada 2-3 hafta önce anlatmaya çalıştım, hatırlarlar. Şimdi millet yeni yeni Okan Buruk yalnız demeye başlıyor. Bakıyorum yorumlara. Şimdi Okan Buruk'un saha dışına doğru çekilmeye başlanması ki bu da maalesef Okan Buruk'un en büyük hatası. Çünkü can evinden vuranlar var Okan Buruk'u. En yakın arkadaşları o arkadaş grubunun içinde yıllarca iki tarafa birden mekik dokuyan ve laf taşıyan büyük olasılıkla tipler olabilir. Yani Acun Ilıcalı'yla Okan Buruk'un çok çok eski arkadaş oluş şu anda Okan Buruk'un en büyük dezavantajı. Çünkü Okan Buruk cephede sahada savaşırken Acun Ilıcalı onun en zayıf yönlerini, en duygusal zaaflarını iyi bilen biri olarak onu sırtından vurmaya, sırtından hançerlemeye ve zayıf yönünden çalışmaya devam ediyor. Okan Buruk Acun'a karşı bunu çalışsa da sahada bir etkisi olmayacağı için Acun Ilıcalı en yakın arkadaşının en zayıf yönlerini, en duygusal anlamda en onu ne diyelim kendi tuzağına çekebilecek yönleri iyi bildiği için bu işlerde en büyük usta, yeşil sahalarda taktisyenliği dışında bu işlerde de büyük usta ve gerçekten büyük provokatör Mourinho'yu en yakın arkadaşının zaaflarını bildiği için üzerine salarak geldiği günden beri Okan Buruk'un üzerine oynamaya devam ediyor. Yani bunu Okan Buruk'un aslında anlıyor olması lazım ama şu anda öyle bir şeyin içine girdi ki bunu dışarıdan ancak bir gözle analiz edip onu anlatabilirsiniz. Yani daha düne kadar Çeşme'de birlikte tatil yapan insanlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Beraber özel uçaklarda oraya buraya giden insanlardan bahsediyoruz. Beraber sosyal hayatlarını paylaşan insanlardan bahsediyoruz. Ve Acun Ilıcalı'yı birazcık dışarıdan da olsa takip eden, gözlemleyen biri olarak PlayStation oynarken bile mızıkçılık yapan bir adamdan bahsediyoruz.
Yani kuralları kendine göre değiştiren, kendi arkadaş grubunu kendi gücüyle kuran, etrafında yalakalar besleyen, isteyen ve futbol dünyasındaki figürlerle yakın arkadaşlık içerisinde olan, başta Fatih Terim de olmak üzere birlikte ayak tenisi oynadıklarını herhalde hepiniz biliyorsunuzdur. Okan Buruk'la, Fatih Terim'le, yani o ekibin Arda Turan, yani bunları sayabiliriz. Bunların hepsi yakın arkadaş, yakın dost, yakın mesai halinde yıllardır. O yüzden birbirlerinin açıklarını da, birbirlerinin duygusal boşluklarını da, her şeylerini çok çok iyi biliyorlar. Şu anda karşıda böyle bir figür olması sizin 2 yıldır şampiyonluktan şampiyonluğa koşan hocanızın maalesef ki maalesef en büyük zaaflarını bilen bir yöneticinin karşıda olması ve teknik direktörünü de bu zaaflara doğru Okan Buruk'un moralini bozacak şekilde, Okan Buruk'u kendi oyunlarına çekilecek şekilde, algıya kapılmasını sağlayacak şekilde bu durumu manipüle edip idare ediyorlar. Okan Buruk'un saha dışına çıkmasının en büyük nedenlerinden biri Acun Ilıcalı'nın bu bel altı çalışmasıdır. Yani bel altı diyeceğim çünkü insan arkadaşına bunu yapmaz. Gerçekten arkadaşıysa Galatasaraylı'da olsan, Fenerbahçeli'de olsan bunu yapmazsın ama onda öyle bir şey yok. O Fenerbahçe başkanlığını hedeflediği için kendi arkadaşlarını bile bu uğurda harcayabilecek, çok rahat da harcayan biri benim gözümde. O yüzden bunu belirtmek istedim. Şimdi bunu nasıl tersine çevirebilir Okan Buruk? Okan Buruk'un bunu tersine çevirmesi için bir kere sosyal medyayla ve bu yakın arkadaşlıklarıyla bağını tamamen kesecek. Sosyal medyaya bakmıyorum demesin. Baktığı çok belli. Bakmasa bile etrafındakiler zaten basın toplantısında sorulan sorular, etrafındakiler ona zaten onu iletiyor. Ses cızırtılı diyorsunuz. Ben yani yayın insicamım şu an bozuldu. Tekrar açacağım o zaman kapatıp. Yani başka çare bırakmadınız çünkü. Mikrofonda veya yayında problem diyorsunuz. Şuradan bir daha deneyeceğim ama ne olacak bilmiyorum. Şimdi bir sesi açıp kapattım. Bir düzelme var mı? Yoksa yine mi cızırtı geliyor? Yok diyenler var, aynı diyenler var. Ben devam edeceğim arkadaşlar. Yine aynı, yine aynı. Kapatıp tekrar açıyorum o zaman arkadaşlar. Bu yayını kapatıyorum. Özür dileyerek bir daha deneyeceğim. Çünkü sürekli aynı şey oluyorsa. Kapatıyorum, bir daha açıyorum arkadaşlar.